Herkese günaydın. Bugün çok heyecanlıyım çünkü bugün aşı günüm. Saat sekiz buçuk, hatta sekiz elli beş olmuş. Kalktım, makyaj falan yaptım, balıklara yem verdim, ortalığı topladım, Azra'yı hazırladım. Ee, çok heyecanlıyım. <sighs> Yani iğneden hem korkuyorum hem aşı olma muhabbeti. Bilmiyorum, çok dua edin bana, çok rahat geçireyim. Bir de Adanın da aşısı var. Bir de Ada ve Azra'yı tekrar genel bir kontrol olarak doktora göstermek istiyorum. Çünkü sabah kalktığımda bu sefer de Azra tıkanmış gibi uyandı. Hemen hop soğuk algın ilacını da verdim. Hani hapşursun, o burnu tıkanıklığı geçsin diye. Ee, şimdi Adanın uyanmasını bekliyorum. Saat dokuz yirmi gibi falan çıkarız. İrem'le gideceğim, yan komşumun kızıyla. E, bebek arabasını ayarladım. İkisini bire koyacağım. Çünkü kolum ağrırsa ayrı ayrı süremeyiz diye İrem'le tek tek yavaş yavaş süreriz diye bir tane araba kullanacağız. Çünkü kolumuz ağrıyabilir, öyle düşündüm. E, çok heyecanlıyım. Evet, hazırız. Çıkıyoruz. Şimdi İrem'in kapısını çalacağız. Azra da Ada da böyle oturdu. Erken geldim. Kız daha giyiniyor. Ben kızı rahatsız ediyorum şu an. Aç polis. Polis aç.
Eşarbımı da alıp geliyorum.
Tamam, seni göstermedim. <laughs> Asansör de çağırdık. Geliyorum, diyorum ki İrem diyorum dur şeye basayım. Şey neydi ya diyorum. Korkudan asansörün ismini unuttum. İrem de hazır. Geliyorum. Açıl. Gördünüz mü? Sihir güçlerim var benim.
Ben de bu alt eşofmanı giyiyorum. Yani ne kadar rahat, bunu giyiyorum. Saçlarım da çok dağınık. Merve gelince ördüreceğim. Şu an yürüyoruz, az kaldı. Kızlara da kafasına güneş geçmesin diye battaniye geçirerek canlı yayın yapayım dedim Instagram'da. Beceremedim ya. Aslında canlı yayın neyini beceremediniz diyeceksin. Görmüyorum güneşten bir şey. Ben neyse gece yapayım. Kimse yokken öğreneyim şu canlı yayın olaylarını. Ben duygularını alayım.
Hiçbir şey yok şu an. <laughs> Ne stres ne heyecan.
Benden bir saniye sonra İrem aşı olacak.
Evet.
Sonra Ada. Sonra Azra ve Ada kontrol.
Konnichiwa olacağım.
Uh, ben de gitmişken kendimi, kendimi kontrol ettim diyorum. Boğazıma baktırayım.
Bastı.
Bizim doktor yok. Adnan Şener diyeyim. Şener miydi?
Şener.
İsmi çok güzel, havalı bir adam. Herhalde. Tipini hatırlamıyorum da. Ona gideceğiz. O mu vuracak, hemşire mi vuracak acaba? Bize sonuçta biz Adnan Şener'den randevu aldık. Hemşire vurursa olay çıkarırım. <laughs> Evet.
Dedi ve hem.
Zafer Aile Sağlık Merkezi'ne geldik.
Bundan önceki son çıkmış.
Bir girişimiz var. Dönüşümüzü çekeceğim.
Bir de çıkışımız.
<laughs> Bir de çıkışımız olacak. Bir çıkışımız var dedim ve çıkışım oldu. Çok sinirli. Aşı yok dedi bana. Ya ben bir hafta önce senden aşı randevusu almışım. Sen benim bana aşı yok nasıl dersin? Yoksa randevu vermezsin ki ben bir hafta ya. Neyse bir demez mi? BioNTech var elimde, ister misin? Dalga geçer gibi. Ben zaten BioNTech olmak istesem BioNTech'i seçer, hastanede randevu alır giderdim. Kesin burada sana ben duydum. Ee, kimliği götürüp aşı şeyim var mı diye hop aşı vurduranlar varmış. O zaman randevu niye alın diyorsunuz bize? Çok sinirliyim. yüz seksen dördü aradım. Oradaki adam da diyor haklısınız diyor. Böyle bir şey olamaz diyor. Siz önceden randevu almışsınız etmişsiniz diyor. Şikayetimi de dile getirdim. Aşı maşı olmayacağım. Ya ya gelecekler özel araştırıp götürecekler. Ya da hiçbir şekilde aşı olmayacağım ya da kendileri gelip yapacak. Cidden aşı karşıtı oldum şu an ya. Çok sinirlendim. Bir de hiç açıklama gereğinde bulunmuyor işte, bitti şöyle gelecek geçecek. Elimde BioNTech var. Yan mal sanki al sana kakalim der gibi. Çok sinirlendim ya. Eve geldik, markete uğradık işte, meyve soda, gazoz, fanta ne varsa aldım. İçiyorum şu an. Ee, aşı konusunda olamadım. Çok moralim bozuk. Yani ağlayabilirim de.
Kendimiz, yani ben heyecandan ölüyordum çünkü hani ya bir şey olursa aşı etki ederse falan diye. Her şerde vardır bir hayır, aşı olmayacağım. Yani olmayacağım. Şikayetimi ettim, yok gerekli şeyler yapılacak gelecek ama beni ilgilendirmiyor. Benim sinir olduğum aslında hani tamam aşı yollamamış olabilir Sağlık Bakanlığı falan, sağlık neyse işte. Yoksa tamam. Yani, e, daha gelmedi hani bize yaptıysan de yapmışlar ama bizde hani aşı daha gelmedi, bizim yapabileceğimiz şey yok, bize aşı yollamıyor deseler anlarım. Hani Muş burası, getirmediler etmediler derim. Bana diyor ki istersen BioNTech ol. Ya ben BioNTech istemem zaten gider BioNTech için a, a, seçer e, devlet hastanesinde olurdum yani. Ee, şimdi beni aradılar, hastaneye aramamı söylediler. Hastaneye aradım. Hemen gelebilirsiniz, yapabiliriz dediler. O yüzden aşıya gidiyorum. Normalde gitmezdim, aradılar. Şu an çıktık. Devlet hastanesine gidiyoruz. Orada yapabileceklerini söylediler. Bilgi verdiler bana, öyle gidelim. Yoksa gitmezdim. Hayatta beni din çıkaramazsın bugün işte yani. Gittim, para çektim. Ee, taksi çağırdı. Şimdi gidiyoruz. Bol şans bana. Evet. Sonra sonra geldik.
Sonra sonra bağdası bulduk sonunda.
Ay. Ne yazıyor burada? Covid aşı uygulama alanına gider. Heyecanlısın.
Evet.
İlk ben olacağım. Önce büyükler. <laughs> Oh. Evet. Geldik. Çok acır mı acaba? Dur şöyle basayım da acısı geçsin. Bismillah. Evet, sol tarafı ben de bastırıyorum şu an. <laughs> Yine batırır gibi acımasın diye. Seni de çekeceğim. Açayım. Bismillahirrahmanirrahim. Ana hiç acımadı.
İlk taşınız mı?
Evet. Ay pardon. Evet, aşı olduk sonunda. Ya bizim kadar azimli bir insan yoktur. Sabah sağlık ocağı aşı yapmadı. Hemen koştu koştur.
Bu arabaya mı? Ya gelmiyor.
Hastaneye geldik ve aşı olduk. Hiç acımadı. Acır diye korktum. Sadece birazcık kolum uyuştu. Şimdi eve gidiyoruz. Dur, araba geliyor.
Gittik bu tarafa geldik.
Şimdi taksiye bineceğiz. Gidiyoruz.
Hey taksi! Bindik taksiye, eve gidiyoruz. Çok sıcak. Kolumda biraz uyuşma oldu ama şu an bir şey yok. Ve ben aşımı bir ay sonra tekrar olmak zorundaymışım. Çünkü Sinovac böyleymiş. Bir on tek sekiz hafta bekliyormuşuz. Ben Leyla'yı bugün havada gördüm zannediyorum. Şimdi Buse diye arkadaşımız var, ona gideceğiz. Oy! Bayağı gerildim. Ha! Aşı oldum, eve geldim. Ee, şimdi Buse diye bir arkadaşa gideceğiz. Ee, onda kahve içeceğiz, sonra dışarı çıkacağız. Şimdi arkadaşa geldik oturmaya. Ee, Merve gelecek. Kahve falan içeceğiz. Sonra eve geçeceğiz. Eve geldik, sonunda kahve içmeye çıktık arkadaşa. İrem, ben, Merve. Şimdi eve geldik. Evi toplayacak. Saat dört gibi de burada bir tane diğer künefede bir yer var. Kızlar tatlı yemek istedi. Ben tabii tatlı yemeyeceğim. Canım istemiyorsa çok zayıflamışım, yüzüme baksanıza. Ee, onlarla beraber oturup bir çay kahve falan içerim işte. Sonra eve geçerim. Evi süpüremedim çünkü sol kolum biraz ağrımaya başladı. Adayı kucağıma alınca, kolumu kaldırınca bir anda ağrı girdi. Öyle dayanmayacak gibi ağrı değil mi? Yok. Tetanoz aşısı olanlar bilir. Eğer anne adayları, anne adayı olduysanız. O ağrı nasılsa onun gibi bir ağrı oldu. Ama bugün yok yaptırmayacağım etmeyeceğim derken kendimi aşı yaparken bulmuş oldum. Şimdi biraz atıştıracağım, yemek falan yiyeceğim. Sonra kızlarla çıkarken size devam ederim. Merve'ye saçlarımı ördürttüm. Şimdi hazırlandık, gidiyoruz. Biz hazırız. Merve Hanım'ı bekledik. Astrolist en son geldi. Çok da güzel olmuş. Bir dedim bakım yapardım. Aynı kıyafette dışarı çıkmazdım. Biz gidiyoruz. Evet. Diğer künefeye geldik. Hop. Evet geldik ama öldük gelirken ya. Çok zor iki çocuğu sürmek arabada. Bunlar tatlıcık hı, olacaklar, ben zayıf oldum. Evet, kızım seçiyor. Merve ödeyecek için kaymaklı kadayıf. Tadına bakarız artık. İçecek ne alalım acaba? Dur bakalım. Kola alalım. Soğuk baklava çok güzel buranın.
Çok güzel. Azra çok seviyor. Gel.
Eve gidişi de var.
Bir künefe olsun. Sade, klasik.
Klasik mi olsun? Tamam.
Ondan sonra bir
Höşmerdi alacağım ben.
Sade klasik klasik farklı mı oluyormuş?
höşmerdi olsun.
Kaç dilim olsun? Bir porsiyon.
Azra'ya soğuk baklava.
Bir porsiyon dört dilim vardı değil mi zaten içinde?
Evet.
Bana kadayıflı, ay
Azra'ya soğuk baklava
Kaymaklı kadayıf
kadayıflı kayım. Aşı oldum da bugün.
Bir tane daha.
üç oldu. Yok yok bir tane toplamını söylüyorum.
Ondan biraz aptal gibiyim.
Toplamı söylüyorsunuz. Tamam.
Evet toplamı. Bir klasik künefe, höşmerdi, e, kaymaklı kadayıf, yanına içecek olarak kola.
Kaymaklı.
Azra'ya soğuk baklava alalım mı?
Al.
Tamam, bir tane bir porsiyon da soğuk baklava. Höşmerdi.
Soğuk baklava da hoş verdi.
Höşmerdi. İki höşmerdi olacak.
Tamam. Tamam. Kola bir tane mi?
Bir klasik künefe, ha bir tane kola.
Tamam. Size çay getiriyorum.
Al hadi hayrına.
Biz çay alalım.
Ay ben de bu adam kolonya kokuyor çok güzel diyor sana.
Siz çay içmiyorsunuz.
Ya ben kola istedim.
Tamam, hemen getiriyorum.
Tamam.
İşte e, kaymaklı kadayıf, bir de soğuk baklava deniyormuş. Adını tam bilmiyorum. Merve de şey söyledi kendine, künefe, İrem de aynısı söyledi, kola falan. Bir de süt varmış. Tatlıdan sonra o sütü biraz içtin mi o tatlının ağırlığını alıyormuş, hafifletiyormuş insanı. Ben bunu ilk defa öğrendim. Teşekkürler diğer künefe. <laughs> Bir de balon getirdiler bir de sağ olsunlar. Çok teşekkür ederiz ama az daha korkuyor şu an sinek olduğu için. Rahat durmuyorlar. Bana biraz eziyet oldu çıkmak maalesef. Bir de tadına bakmak istedim. Tamam.
Mesela burayı diğer künefe mi?
Yine de güzel.
Aha.
Tabii Merve'ye katılacağım ben bunu, Merve'ye diyeceğim.
Azra'cığım.
Soğuk baklava için krize girdi. Çok seviyor. Tatlıyı sevdin mi?
İçine çıkmaya utanıyor.
Yedin ağzındaki tatlı lekeleri ne o zaman sevmediysen? Sinekten mi korktun? Git sinekte.
Bunlar da çok sinir ediyor beni.
Sinek. Helal. Seni seviyorum. Ya şuna bakın hanımefendiye. Dışarıdaki insanlara el sallıyor, öpücük atıyor. Fındık canavarı. Sen buldu mu dayanmaz yani. Tabii ordu torunu. Tam Karadeniz kızı bu.
Huysuz virci.
Biliyorsunuz ikinci bardağı İrem içmeyince.
Ben istemedim işte. Burcu çayı içip içip boş bardakları ortaya
Benim çay içmedim ve herkes böyle ben kola içtim, ben kolacıyım. Şu an Merve depresyonda. Bu sadece üçümüzün arasında olabilecek bir sır. <laughs> Bye bye. Tam kalkıyordu. Diğer künefeyle ikram edemezler. Merve sağ olsun kahve istedi.
Pardon, kayıtlara geçmesini istiyorum. Ben kahve istemedim. Çay kahveni alırsınız dedi. Burcu her zamanki gibi başkalarına kitlemeye çalıştı. Merve bir kahve alır dedi. Yine beni kullandı.
Çünkü kahve sevmiyorum.
Yani benim yaptığım tek şey var. Mekanda iki çay isteyip ikisini de kendim <laughs> Burcu buraya editler misin? Keser misin?
İnsanın hayatta limonlu çay olası var. Kırıldı mı? Haha, rezil oldu. <laughs> Azra otur artık. Merve kırıldı mı Merve?
Burcu şurayı çeker misin? Yani çocuklar.
Veriyorduk yine.
Sus. Şarjım bitmeye başladı. O yüzden e, videonun devamını artık evde devam ederim. Şimdi kahve gelecek. Kahve içecekler arkadaşlar. E, sonra eve geçeceğiz. Bakın kahvemiz geldi. Kaya geldi bizi almaya. Eve geçiyoruz. Kızları bekliyoruz. Bankamatikteler para çeksinler. Eve gideceğiz. Hoş geldin. Markete uğradık da. Ekmek falan aldık. Şimdi eve geçiyoruz. Artık videonun kapanışını evde yaparım. Sakın ses çıkarma. Korkmadınız mı? Yok. Buse'cim görüşürüz. Kendine iyi bak. Güzel eğlenceydi. Bir dahaki rezil olmaya bekleriz. Bana bak. Evet, videonun kapanışına da artık geldik. Ee, bugün çok değişik bir gündü benim için. Evde hiç durmadım. Aslında evde durmamam iyi oldu. Yoksa hani evde sürekli kendi kendimi dinlerdim. Hatta şu an diyorum ki İrem de eğer randevusunu bana göre almasaydı ben kesin aşı olmazdım. Aşı olmayacağım deyip olan tek herhalde insan benim. Olmak cidden çok istiyordum. Ee, iyi ki de oldum. İnşallah bir başka bir olmaz. İnşallah bu hastalık e, tamamen yok olur ve ölenler, hasta olanlar olmaz inşallah. Ee, videoyu şimdiden söylüyorum size. Beğenirseniz, hatta abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Yeni vlogda görüşmek üzere.